Duy Zeytinburnu. İşte parklara düşman, betona dost Zeytinburnu Belediyesi. Burası Beş Telsiz mahallesindeki spor kulüplerinin kullandığı sahalar. Önce otopark ve spor tesisi için ihaleye çıktılar. Sonra pazar yeri, dükkan ve büfe eklendi. En sevdikleri yap işlet devret modeliyle Zeytinburnu'nun ortasında yeşil kalmış tek parsel böyle işgal edildi. Tarihi mirasa bir havuz rantı için bile ihanet edildi. Tarihi Veli Efendi Çeşmesi Parkı'nın yerine çok lazımmış gibi yüzme havuzu yapmak için ihale açıldı. Deprem güçlendirmesi bekleyen binaların temeli yerine havuza milyonlar gömüldü. Belediye başkanı dışarıdan borçlansın diye yetki bile aldı. Zeytinburnu'nda bağışlara bile göz dikildi. Bir bağışçının tek isteği sahibi olduğu arazinin yeşil alan kalmasıydı. Bağışçı yargı yoluna gitti. Belediyenin rant planı Anayasa Mahkemesi'nde suya düştü. Mülkiyet haklarını ihlal ettiği ilan edildi. Zeytinburnu'ndaki bu rant düzenini Görİstanbul.